Sihirli Önlük mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, içi yumuşacık, mis gibi köfte tarifi vereceğim. Önce genişçe bir kabımıza, yoğuracağımız kabımıza yarım kilo kıymamızı alıyoruz. Benim kıymam orta yağlı bir kıyma arkadaşlar. Yarım su bardağı galeta unumuzu şöyle koyuyorum ve yarım su bardağı suyla galeta unumuzu şöyle birazcık ıslatıyorum. Kıyma seçimi de çok önemli arkadaşlar. Çok yağlı kıyma seçerseniz pişirirken köfteleriniz küçülür. Ee, yağsız kıyma seçerseniz de köfteleriniz lezzetsiz olur. Bu arada bir tane büyük boy soğanımı güzelce rendeledim. Yarım demet maydanozum var. Onu da ilave ettim. iki üç diş de sarımsağım var. Onu da koydum. Şimdi gelelim baharatlarına. Burada tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kırmızı toz biberim. Onları güzelce üzerine ilave ettikten sonra şöyle elimle yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, köfte yapmanın bazı püf noktaları var. Bunların başında biraz önce söylediğim gibi kıyma seçimi ve baharatların e, miktarı, daha doğrusu kullanılan baharatların önemi çok büyük. O yüzden köftelerinizi benim tarifimle yaparsanız hem çok lezzetli hem yumuşacık, sulu sulu çok güzel köfteleriniz olur. Şimdi köftemizi çok güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi birazcık uzun. O yüzden videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Elinizden geldiğince en az on beş yirmi dakika kadar böyle yoğuruyoruz. Tıpkı çiğ köfte yoğurur gibi. Ne kadar güzel yoğurursanız köfteniz o kadar güzel olur. Şimdi ben hemen hemen yirmi dakika boyunca yoğurdum. Şimdi sizlere yoğurduktan sonra kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın şöyle macun gibi olması gerekiyor. Şöyle toparlıyorum köfte harcımı. Şimdi gelelim diğer bir püf noktasına. Bunu öğrendikten sonra arkadaşlar köftelerimi hep bu şekilde yaptım. İnanın çok fark ediyor. İlk duyduğumda çok fazla bana inandırıcı gelmedi ama denedikten sonra gerçekten öyle olduğunu siz de göreceksiniz. Ben emin oldum çünkü. Bakın en az bir dört beş defa şöyle vuruyorum.
Bunun sebebi arkadaşlar köftemizin daha bir güzel bir kıvama gelmesi için. Bakın şimdi çok daha güzel bir kıvama geldi. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Elimi birazcık ıslatıyorum. Ben oval bir şekilde yaptım. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Dilediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. Ve şöyle parmağımla şekil veriyorum. Benim rahmetli annem köfteyi hep böyle yapardı. O yüzden ben de öyle alıştığım için böyle şekil vererek yapıyorum. Şöyle parmağımla biraz bastırıyorum. Ve bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıp e, poşetlere koyup derin dondurucunuzu da kaldırabilirsiniz. Elinizin altında hemen yapacağınız bir yemek çeşidi olur. Ben öyle yapıyorum çünkü çok fazla yapıp dondurucuya atıyorum. Şöyle güzelce köftelerime şeklimi verdim. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Ben böyle döküm bir tava kullandım arkadaşlar. Bakın çok az sıvı yağ döktüm. Hemen hemen iki yemek kaşığı kadar. Ve köftelerimi güzelce ısınan tavama koydum. Köftenin pişirmesi de çok önemli arkadaşlar. Köftelerimizin bir tarafı pişip diğer tarafını çevirmiyoruz. Sık sık çevirerek pişiriyoruz. Bunu dikkate alın lütfen. Bakın sık sık çevirerek köftelerimi pişiriyorum. Şöyle nar gibi kızardı. Görüyorsunuz. İlk köftelerimi tabağıma alıyorum. Ve şimdi kalan köftelerimi de tavama koyuyorum. Bakın çok az yağ koyduk. Kıymamız biraz yağlı olduğu için hem de birazcık yağını saldı. Çok fazla değil ama. Dediğim gibi çok fazla da yağlı kullanırsanız köfteleriniz küçülür. Benim köftelerim hiç küçülmedi. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, farkındaysanız ben yumurta kullanmadım. Kesinlikle ben köftelerime yumurta kullanmıyorum. Ve kesinlikle dağılmıyor gördüğünüz gibi.
Yani yumurtasız da köfte yapabilirsiniz. Hatta ben arkadaşlarıma da, daha doğrusu onlar tarifini istiyorlar. Yumurta koydukları halde dağıldığını söylüyorlar ve ben yumurta kullanmıyorum. O yüzden çoğu arkadaşım da köftesini bana yaptırır bu arada. Fazla yapıp dondurucularına attığımda olmuştur. Bakın hiç dağılmadı. Tabii ki tercih meselesi ama ben köfte yaparken yumurta kullanmıyorum arkadaşlar. Ve şimdi birazcık biber ve çeri domates de koymak istiyorum. Kızartmak istiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Köftemin yağında hem çok daha lezzetli oluyor hem de görseli de güzel oluyor. Yanında domates ve biber yemesi de çok güzel oluyor köftenin. Şöyle biraz sallayarak bunların da kızarmasını sağlıyorum. Hem de aromaları geçecek yağdaki. Onlar da çok güzel bir şekilde piştiler. Ve şimdi sunum zamanı arkadaşlar. Tabağıma aldım ve sizlere şimdi keserek içini de göstermek istiyorum. Hepinizin emin olması adına. Şöyle çatalımı alıp iyice sizlere yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Bakın içi sulu sulu. Kesinlikle kuruma olmadı. Müsaadenizle şöyle elimi alarak da göstermek istiyorum. Şöyle içini de göstereyim sizlere. Bakın. Köftelerim kuru oluyor diyorsanız kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın içi sulu sulu. Kameradan da görünüyor. Sizler de tarifime dikkatli bir şekilde uyarak yaparsanız Allah'ın izniyle çok güzel köfteleriniz olur. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açın. Bir dahaki değişik güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.